Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine Kerim bebeklere geldim ama Yakuplar yok. Çünkü okuldalar değil mi Kerim? Abilerin hepsi okulda. Şimdi Kerim'i size çekelim dedik. Belki özlemişsinizdir Kerim'in videolarını. Kerim'e teyzesi çorba veriyor. Annesinin işi olduğu için teyzesi ona yemek veriyor. Çok acıkmış. Çok çok acıkmış. Arkadaşlar şurada da görüyor musunuz Hira? Ee, Kerim'e oyun alanı hazırlıyor. Hira da Kerim'in ablasıdır. Hiracığım bitirmedin mi oyun alanını da? Biraz çabuk ol da Kerim'i oraya koyalım. Kerim oynasın kendine. Bakalım Kerim neler neler yapacak.
Elini ağzına koyma.
Değil mi Kerim? Hadi bakalım mamanı bitir.
Acıkmış ha.
Mamanı bitir sonra oynamaya gideceğiz değil mi?
Hadi hadi al al al.
Hadi Hira çabuk yap. Seni bekliyoruz biz.
Ablası onun için oyun alanı kuruyor şu an değil mi Kerimciğim? Abla senin için oyun alanı mı kuruyor anneciğim?
Evet.
Hadi mamini ye çabuk. Hemen git oyunlar oyna kendine. Evet arkadaşlar. Kerim mamasını yedi. Şimdi de oyuncaklarıyla oyunlar oynayacak. Ablası ona oyun alanı kurdu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ablası çok güzel bir oyun alanı kurdu. Aa, yaptın mı Hiracığım? Evet arkadaşlar, bunu Hira'nın kuzeni kopartmıştı. Hira hemen tamir edip kardeşine getirdi. Onun komçasını da tak anneciğim. Kerimciğim sen ne oynayacaksın anneciğim? Balıklarla mı oynayacaksın? Ah, bak abi sana alo getirdi. Ama alomuz bozuldu bebeğim. Ah Kerim. Kerimcan al anneciğim. Al bebeğim. Gel. Alo yap bakalım. Alo yap bakalım Kerim. Sen mamanı yedin, şimdi de oyunlarla mı oynayacaksın? Oyuncaklarla oyun mu oynayacaksın bebeğim? Oynayalım mı beraber? Anneciğim, oynayalım mı bebeğim? Hangisiyle oynayacaksın? Ver bakayım emziğini. Emzik olmaz artık. Seni emzikli çocuk. Ablası gel Kerim'le oyun oyna hadi. Kerim'im sıkıldı. Onunla kırmızı balık mı oynayacaksınız? Ne yapacaksınız? <laughs> Ablası hemen Kerim'in imdadına yetişti. Kerim, aa, Kerim kırmızı balık geldi evimize. Kerimciğim, bak bakayım anneciğim. Ablası şu an çekiyor. Hira şurada oturarak çekebilirsin koltukta. Böyle oltanı atıyormuş denize gibi değil mi? <laughs> Kerim bak ablan ne oynuyor anneciğim.
Kerim. Yakalanmıyor ki, elinde oyuncak var.
<laughs> Onlara odaklandı. Kerim bak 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 balık yakaladı abla. Kerim abla balık yakaladı oğlum.
Balık düştü, Kerim hızlı düştü.
Kerim. Kerim bak bakalım. Aslında Hiracığım, Kerim'in oyuncak çekmecesini de buraya mı getirsek, ne yapsak?
Niye?
Devamlı götür getir yapmayalım değil mi Kerim? Götür getir yapmayalım devamlı değil mi anneciğim?
Arkadaşlar yakaladım.
Yakaladın mı balığı? Turuncu balık yakalamış Hira şimdi de. Kerim bak ablam balık yakaladı.
Kerim
Akşam balık pişireceğiz sana.
onu bırak Kerim, bunu oyna.
<laughs>
Yakala.
Tamam tamam, ablası sinirlendi. Vak vak ördeğin nerede? Vak vak ördeğini al.
Bak bakalım.
Al bakayım ördeğini.
Nerede? Ha, buradaymış.
Evet.
Kerim.
Arabaları da seviyor Hira. Arabayı da verebilirsin. Arabaları çok seviyor Kerim.
Benim de bir sürü arabam var.
Ver bakayım şu mor arabayı. Mor diyorum.
Anne o benim arabam.
<laughs> Öbür araba nerede?
Arkadaşlar bakın böyle stickerlar yapıştırıyorum ben.
Evet.
Kerim diğer.
Öbür arabamız nerede?
Bak arkadaşlar ona da bu ikisi benim.
Ha, kırmızı arabamız da burada. Onlar ne?
Bakın bu da e, kırmızı bir tane şey yapıştırdım.
Kim yapıştırdı?
Yıldız yapıştırdım. Ben oraya yapıştırdım.
Evet, Kerim yemeğini yedi. Şimdi de oyunlar oynuyor. Yorulduktan sonra Kerim ne yapacak? Güzel bir uyku çekecek değil mi Kerimcim? Oo, Hira bir sürü balık yakalamışsın.
Hı hı.
Nasıl yakaladın sen o balıkları?
Kerim sayesinde.
Aa, Kerim sen kustun mu? Kerim kustu arkadaşlar. Ben hemen Kerim'in ağzını silip geliyorum.
Balığım düştü.
Kerim sen geçen gün o yuvarlak halka mı diyorlar ona, ne diyorlar Hira?
Ama.
Evet, yok yok yok. Kerim'in elindeki renkli bilezik gibi olan var ya, o nedir?
Ha, ama onu Kerim karıştırdı.
Evet. Tamam, onun adı ne?
Yay.
Yay mı?
Evet.
Kerim geçen gün sen onun videosunu gördün mü? Sen okuldayken o yayı ayağına sıkıştırmıştı.
<laughs>
İzlemedin mi videosunu? Arkadaşlar Kerim geçen gün bu yayı ayağına geçirmişti. Öbür videodan izleyebilirsiniz. Nasıl geçirdi görseniz arkadaşlar. Ben bile şaşırdım nasıl geçirdi diye. Aa, bu ne anneciğim? Borumu getirdi abla sana. Hira sarı borumuz da vardı. O nerede? <laughs> Ben Kerim'e Ben Kerim'e ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Kerim'in kulağına koydum borunun bir tarafını. Bir tarafını da ağzından ses çıkarttım. Kerim çok korktu. <laughs> Gerçekten çok korktu sabah. <laughs> Değil mi? Yapalım mı yine anneciğim? Ama korkma, tamam mı?
Hı hı, evet. Hira, ben sabah ne yaptım biliyor musun? Şu borunun bir tarafını Kerim'in kulağına doğru yaklaştırdım. Ee, bir tarafını da ağzıma yaklaştırdım. Oradan sesler çıkarttım, böyle kedi köpek sesleri çıkarttım. Kerim çok korktu. <laughs> Abla da yapsın mı? Korkacak mısın? Ama korkma, tamam mı? Ablası bir yap bakalım. Miyav miyav sesi yap bakalım.
Anne sarı boruyu bulamadı.
Sarı boruyu sabah Kerim onunla oynuyordu.
Benim boruyla.
Evet.
Dur bir boruyu ben şunların altında kaldım.
Gel onu Kerim'in kulağına yaklaştır bakalım. Hiracığım.
Sonra buluruz. Ben mavi boruyla oynayayım.
<coughs> Ama çok yaklaştırmadan kulağına, çok da ses çıkartma, tamam mı? Yavaşça.
Anne sesi çıkarayım.
Kedi sesi çıkartabilirsin. <laughs> Hira o kadar da değil anneciğim. <laughs> Kerim şu an gülüyor sana. <laughs> Yok bak, ablasından korkmadı. Sabah demek ki ilk defa duydu, korktu. <laughs> Ne oldu? Ne oldu bebeğim?
Hira miyav yap.
Arkadaş miyav yap bakalım.
Miyav kedi sesi çıkar.
Abla.
Korkmuyor. Sabah çok korktu ama. <laughs> Sabah korktun değil mi Kerim? Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Sen söyle, sen söyle.
Ben videoyu şu an sonlandıracağım.
Söyle.
Kerim kendine burada rahat rahat oyunları oynasın.
Söyle.
Annesi de artık güzel bir kahve içsin değil mi arkadaşlar?
Söyle kardeşim.
Yorulduk ya Kerim'le uğraşmaktan.
Arkadaşlar bakın olta ördek de yakalıyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz size emanet. Beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.